Merhaba sevgili gençler, bu videoda sizlerle oran orantıyı işleyeceğiz. İlk etapta oranı bir hatırlayalım. Aynı birime sahip iki çokluğun birbirine bölünmesine ne diyorduk arkadaşlar biz? Oran diyorduk. Tamam, şimdi bu oran nasıl kurulurdu bakın. 4'ün 12'ye oranı dedi. 4'ün 12'ye oranını 4 bölü 12 şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Tabi burada sadeleştirme yapabiliriz. Ne olur 4'e bölerim 1, 4'e bölerim 3. Mesela 4'ün 12'ye oranı en sade haliyle 1 bölü 3'müş mesela. Daha sonra 5'in 10'a oranı. Şimdi 5'in 10'a oranı olduğu için 5'i yukarıya yazacağız, 10'u aşağıya yazacağız. İstersek bunu sadeleştirebiliriz. Sadeleştirdiğimiz takdirde 5'e böl 1, 5'e böl 2. Yani 5'in 10'a oranı aynı zamanda 1 bölü 2'dir de diye söyleyebiliriz arkadaşlar. 24'ün 3'e oranı ne yapacağız o zaman? 24'ü yukarıya yazacağız. 24'ün 3'e oranını bu şekilde gösterebileceğiz. Tabii ki yine sadeleştirmem gerekirse 24'ü 3'e direkt de bölebilirsiniz ve ne olur sonucumuz bakın 8 olur arkadaşlar. Burada bir de kesirli ifade vermiş. Demiş ki 5 bölü 6'nın 1 bölü 2'ye oranı. O halde yapmam gereken şey 5 bölü 6'yı 1 bölü 2'ye bölmek. Tabii ki kesirlerde bölme işlemi nasıl yapılıyordu? Birincisi aynen yazılır. İkincisi ise ters çevrilir, çarpılır. Şimdi bundan dilersen çarparsan 10 bölü 6 olarak bulursun. Bir de bunu 2 ile sadeleştirirsen de 5 bölü 3 olarak bulursun. Buradaki sadeleştirmeyi şurada da yapabilirdin. Tamam. Şimdi gelelim bir alttakine. Burada da demiş ki bize arkadaşlar 1,5'in yani 1 tam onda 5'in 0 tam onda 3'e oranı. O halde yapmam gereken şey 1 tam onda 5'i yukarıya yazmak, 0 tam onda 3'ü de aşağıya yazmak olacak arkadaşlar. Şimdi ben bu kesri kesir oldu değil mi burada elimde? 10 ile genişletirsem bu 15 bölü 3 olacaktır. 15'i 3'e bölersek de sonucumuzu 5 olarak hesaplamış olacağız arkadaşlar. Evet, burada ise ne var bakın, orantı. 2 veya daha fazla oranın eşitliğine biz orantı diyoruz arkadaşlar. Yazalım, ne diyormuşuz? Orantı diyormuşuz. Şimdi burada bakın A'nın B'ye oranı eğer C'nin D'ye oranına eşitse bu bir orantı oluşturur. Bu şu şekilde de yazılabilir arkadaşlar. Bakın A bölü B, Eşittir C bölü D şeklinde de yazılabilir arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim bir alttakine. Bir de arkadaşlar eğer böyle A'nın B'ye oranı, C'nin D'ye oranı gibi bir ifade varsa bakın böyle bir durumda bunlar içler dışlar çarpımı şeklinde de yazılabilirler. Yani A çarpı D eşittir C çarpı B şeklinde olabilir arkadaşlar. Yani bu eşitlik sağlanıyorsa biz bu o ifadeye orantı da diye biliyoruz gençler. Tamam mıdır? Şimdi burada şey de yazabilirsiniz. A'nın C'ye oranı, B'nin D'ye oranı. Yani altlı üstü birbirine oranlarken diğer türlü de oranlayabilir. Yani A'nın C'ye oranı, B'nin D'ye oranı şeklinde de yazabiliriz arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi gelelim diğer sayfamıza. Burada da arkadaşlar bakın sorular var. Aşağıdaki ifadelerden hangileri orantı oluşturur? Şimdi orantı oluşturabilmesi için ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Bakın 3 bölü 4'ün 1 bölü 2'ye yani 3'ün 4'e oranının değil mi 1'in 2 ile oranına eşit olması gerekiyordu. Burada içler dışlar çarpımı diyoruz. Çaprazlama bir çarpma işlemi yapıyoruz. 3 ile 2'nin çarpımı 6 olur. 4 ile 1'in çarpımı da ne olur? 4 olur. Peki bu eşitlik sağlandı mı? Sağlanmadı. O halde bu bir orantı değildir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir alttakine bakacak olursak yine aynı mantık, acaba 4 bölü 5 20 bölü 25'e eşit midir? Böyle bir durumda ben içler dışlar çarpımı diyoruz. Şu şekilde çarparsak 4 ile 25'in çarpımı bakın ne olur? 100 olur. 5 ile 20'nin çarpımı da nedir? 100'dür. Bir eşitlik sağlandı mı? Sağlandı. O halde bu ikisi bir orantı oluşturur arkadaşlar eşitlendiği takdirde. Bir alttakine bakacak olursak burada da 1 bölü 2 eşit midir acaba 3 bölü 6'ya? Yani öyle bir orantı oluşturabilir miyim acaba diye düşünürsek yapmam gereken şey içler dışlar çarpımı olacak arkadaşlar. 6 ile 1'in çarpımı 6'dır. Eşittir 2 kere 3 yine ne oldu? Bakın 6 oldu. Bir eşitlik sağlandı. Sağlandığı için bu da bir orantıdır diye biliyoruz arkadaşlar. Bir alttakine bakarsak eğer 9 bölü 27 acaba 2 bölü 6'ya eşit midir? Bu ikisi bir orantı oluşturur mu? Yine içler dışlar çarpımı yapalım. 9 kere 6 ne yapar? 54 yapar arkadaşlar. Eşittir diyeceğiz. 2'yi 27 ile çarparsak da bunu da 54 buluruz. İki tarafta bir eşitlik sağlandığı için bu bir orantı oluşturur diyoruz arkadaşlar. Bir alttakine bakacak olursak acaba 1 bölü 4 ile 1 bölü 5 bir orantı oluşturur mu diye bakalım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 5 kere 1 5, 4 kere 1 4. Böyle bir eşitlik oluştu mu bakın oluşmadı. O halde bu bir orantı oluşturmuyor diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, buradaki örneğimizde de bize diyor ki aşağıda verilen orantılardaki verilmeyen terimleri bulunuz. Şimdi bunun bir orantı oluşturabilmesi için içler dışlar çarpımı yapabiliriz demiştik. Mesela ne yapacağız yani arkadaşlar, bakın. Şöyle bununla bunu çarpacağız. Daha sonra bununla bunu çarpıp birbirlerine eşitleyeceğiz. 2 ile x'in çarpımı ne yapar? 2x yapar. 4 kere 7 de ne yapacaktır? 28 yapacaktır. Tabii ki denklem çözmeyi artık biliyoruz. Her yeri x'e bölecek, 2'ye bölecek olursak pardon. Şu şekilde ikiler gider ve x'i 14 olarak hesaplarız arkadaşlar. Tamam, şimdi burada da yine aynı mantıkla ne yapabilirmişiz? İçler dışlar çarpımı yapabilirmişiz. Yani 5x eşittir 3 çarpı 15 diyebilirim. Yani buradan da 5x eşittir 45 diyebilirim. Ben her tarafı burada 5'e bölecek olursak 5x'i 5'e bölersek x olur. 45'i 5'e bölersek 9 olur ve buradaki x'i 9 olarak hesaplarız. Buradaki içler dışlar çarpımı yaparken bu 2 ile buranın tamamının çarpılması gerektiğini unutmayacağız arkadaşım. 2 ile x eksi 2'yi çarpacak olursak orası 2x eksi 4 olur. 2 ile de 5'i pardon 4 ile de 5'i çarparsak ne olacaktır? 20 olacaktır. Bunu da karşıya atalım. 2x eşittir 24 oldu. Her yeri burada 2'ye bölecek olursak x eşittir 12 olur. Yani x'in 2 katı 24 ise kendisi nedir? 12'dir diyebiliriz arkadaşlar. Tamam, şimdi buradaki içler dışlar çarpımında ise x ile 5'i çarparsak 5x elde ederiz. 0,2 ile 10'u çarpacağız. Şimdi burası 5x eşittir. Bakın 0,2 10 ile çarpılırsa ne olur? 2 olur. Şimdi burada arkadaşlar şöyle düşünebilirsin. 5'in hangi katı 2'dir? Şimdi böyle düşününce sanki x yerine bir tam sayı veremiyorum. Öyle olduğu durumlarda denklemlerde hatırlayın ne yapıyorduk? Her yeri şöyle 5'e bölüyorduk. X eşittir 2 bölü 5 diyorduk arkadaşlar, değil mi? Şöyle karışmasın çizelim. Burada ise yine içler dışlar çarpımı yapacağız. 0,9 eşittir 3 kere 10'dan neye? 30'a, yani 0,9'u neyle çarptım tabii? X ile çarptım. Burada her tarafı 0,9'a bölüyoruz. Bakın 0,9'a bölüyoruz. Bunlar gittiler. Öyle değil mi? Ne kaldı burada? Sadece bir tarafta x kaldı. Diğer tarafta da 30 bölü 0,9 kaldı. Şimdi burada bir kademe daha ileri gidecek olursak arkadaşlar bakın ne yapabiliriz? Buraya 10 ile genişletebiliriz. Böyle bir durumda 300 bölü 9 olur arkadaşlar. Sonra her yeri 3 ile sadeleştirebiliriz. Bu da 100 bölü 3 şeklinde bir ifade gelir. Eğer 100'ü 3'e bölmeye kalkarsanız orada devirli bir sayı elde edeceksiniz. Devirli şekliyle yazarsınız. Herhangi bir hata oluşmaz. Buradaki orantıda ise içler dışlar çarpımı yaptığım takdirde 2 ile burayı çarparsak ne oluyor? 6 eksi 2x. Bakın hem bunu hem bunu çarpıyorum. Bunu unutmamam lazım.
3 ile 4'ü çarptığım zaman da 12 elde ediyorum. 6'yı karşıya atarsak eksi 2x eşittir 12 eksi 6 oldu. Sonra eksi 2x eşittir 6 çıkmış oldu. Buradan da her tarafı eksi 2'ye bölecek olursak x eşittir eksi 3 şeklinde bir ifade elde ediliyor arkadaşlar. Gelelim diğer sayfamıza. Evet arkadaşlar, burada da soru bize diyor ki aşağıdaki orantılara göre istenilen oranı bulunuz demiş. Şimdi burada bir orantı var, burada da bir orantı var ve sonuçta bize A'nın C'ye oranını soruyor. Şimdi A ile B'yi birbirine oranlamış, bir de B ile C'yi oranlamış. Bu tarz ikili orantılarda bakın bir tane burada var, bir tane de burada var. Bu tarz ikili orantılarda ortak olan harfi bulun. Nedir o da bakın B. B'nin karşısında 2 var. Burada ise B'nin karşısında ne var bakın? 4 var. Şimdi ben buradaki B'nin karşısında 2 varsa burayı 2 ile genişleterek B'nin karşısındaki sayıyı 4 yapabilirim. Öyle değil mi? Sonuç olarak kesirlerde genişletme yapabiliyoruz. Bunu 2 ile genişletecek olursak burası 2 bölü 4 olacaktır. O halde bakın tekrar da bir oran soruyor bize. A'nın karşısında 2, B'nin karşısında 4, B'nin karşısında 4, C'nin karşısında 3 olmuş oldu. Böyle bir durumda bana oran sorduğu için A demek ki 2, B 4'ün, C de 3'ün bir katıdır diyebilirsiniz. Çünkü bu oranlanmış, yani sadeleştirip ya da genişlettiğimiz takdirde eşit olacak. Yani buraya 2K, 4K ve 3K da yazabilirsiniz. Ama oran sorduğu için sadece 2, 4 ve 3 yazman yeterli. Yani A yerine 2 yazacaksın, C yerine de 3 yazacaksın ve buradaki sayıyı elde etmiş olacaksın. Tamam, şimdi gelelim bir alttakine. Burada ise arkadaşlar bakın M'nin K'ye oranını, N'nin de M'ye oranını vermiş. Burada ne yapacaktık? Ortak harfe bakacağız. Ortak harf M. M'nin karşısında 6 var. M'nin karşısında 3 var. O halde ben bu 3'ü 2 ile genişlettiğim takdirde 6 yapabilirim ve bunları eşitleyebilirim. Böyle bir durumda 8 bölü 6 elde etmiş oluyoruz. Bakın ne oldu? M'de 6 var, K'de 5 var, M'de 6 var, N'de 8 var. Yani bu oranlar birbirlerine M'nin karşıları eşit olmuş oldu. O halde sen M 6'nın bir katıdır, K 5'in bir katıdır, N de 8'in bir katıdır diyebilirsin. Buraya direkt oran sorduğu için ben 6, 5 ve 8 yazmış oldum. Buraya katlarını da söyleyebiliriz arkadaşlar sorunun akışına göre. O halde K yerine 5 yazmış olduk arkadaşlar. N yerine de 8 yazmış olduk. Demek ki bu oran 5 bölü 8'e eşitmiş diyebiliriz. Gelelim şimdi bir alttakine.
Burada ise arkadaşlar bakın yine iki tane oranımız var, orantımız var bizim. Buradaki ortak harfimiz F. F'nin karşısında 2 var, F'nin karşısında 6 var. Yani ben bunu 3 ile genişlettiğim takdirde bakın ne olmuş oluyor? 15 bölü 6 olarak F'nin karşılarını eşitlemiş oluyoruz. Böyle bir durumda E'ye 15, F'ye 6, çünkü F burada da 6, G'ye de 7 diyebilirim. Ve bunu şuradaki oranda yerine yazabilirim. Tabii oran sorduğu için böyle diyorum. Sonuç olarak şöyle olacak. E 15'in bir katı olacak. F 6'nın bir katı olacak. G de 7'nin bir katı olacak. Ben yine burada 7'nin katı bölü 15'in katı yazdığım zaman bu katlar sadeleştiğinde yine 7 bölü 15 bulacağım. Yani böyle bir oran sorduğu için buralara kat demeye gerek yok. Direkt karşılarındaki sayıları söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonuç olarak orantı denilen ifade genişleterek ya da sadeleştirerek elde edilebilen bir ifade. O yüzden biz burada katlarını alacağız arkadaşlar. Şimdi burada ise bakın ne var arkadaşım? Kızların sayısı erkeklerin sayısına oranı. Kim önce söylenmiş? Kızlar önce söylenmiş. O yüzden kızlar yukarıya yazılacak. Yani kızlar bölü erkekler neye eşitmiş arkadaşlar? Bakın 2 bölü 3'e eşitmiş. Şimdi kızların erkeklere oranı 2 bölü 3. Bu 2 bölü 3 kesri arkadaşlar bakın sadeleşmiş bir kesir olabilir. O halde buradan yola çıkarak ben kızlara 2 kat, erkeklere ise 3 kat diyebilirim. Sonuç olarak buradaki K'ler gidince herhangi bir şey değişmeyecek. Öyle değil mi? Şimdi kızlara o zaman direkt 2 kat, erkeklere ise ne diyebilirmişim? 3 kat diyebilirmişim. Toplam 45 tane öğrenci varmış. Yani yapmam gereken şey bunları toplayıp, bakın toplayalım. Ne oluyor orası? 5 katı oluyor. Bu neye eşitmiş? 45'e eşitmiş. Her yeri 5'e bölersek bir tane katı bulmuş oluruz. O halde burada da yerine yazarsak 2 çarpı 9'dan 18, 3 çarpı 9'dan da 27 olarak arkadaşlar kızların ve erkeklerin sayısını elde etmiş oluyoruz. Tabii ki kaç tane erkek varmış? 27 tane erkek varmış diyebiliriz. Bir alttakine bakalım şimdi. Bir annenin yaşının kızının yaşına oranı söylenmiş. Anneyi önce dediği için anne yukarı yazılacak. Anne bölü kızı. Kim, neye eşitmiş arkadaşlar? 5 bölü 2'ye. Tabii bu sadeleşmiş bir kesir olabildiğinden dolayı anneye 5'in katı, kıza da 2'nin katı diyeceğiz. Yani buradan ne yazacağız? Anne eşittir 5K imiş. Kızlar eşittir 2K imiş diyeceğiz. Tamam, kızın yaşını. Şimdi burada Yapmam gereken şey arkadaşlar, bana diyor ki ikisinin yaşları toplamı 42'ymiş. Yani annenin yaşı ile kızın yaşını toplayacağız. Toplamda ne oldu? 7K oldu ve bu da 42'ye eşit oldu. 6 kere 7 42'dir değil mi arkadaşlar? O yüzden K yerine ne yazmalıyım? 6 yazmalıyım. Şimdi anneye gidelim. 5 çarpı 6'dan anne 30 yaşındaymış. 2 çarpı 6'dan da kız 12 yaşındaymış diyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi gelelim diğer sayfamıza. Bu sayfamızda ise bakın neler var. Yine iki tane problemimiz var. Oran orantı problemi bunlar arkadaşlar. Bir babanın yaşının oğlunun yaşına oranı 7 bölü 5'miş. Yani bu babayı önce söylediği için baba bölü oğlan neye eşitmiş? 7 bölü 5'e eşitmiş. Biraz önce de olduğu gibi baba yerine 7K, oğlan yerine de 5K yazabilirim. Çünkü bunlar sadeleştiğinde herhangi bir şey değişmeyecek. Oran demek yine genişletilip sadeleştirilebilen ifadelerdir arkadaşlar. Ve buradan da babaya 7K demiş olacağız. Değil mi? Oğlana da 5K demiş olacağız arkadaşlar yaş olarak. Şimdi oğlan 35 yaşındaymış. Yani bu 5K neymiş? 35'miş. Her yeri 5'e bölecek olursak K'yı 7 bulmuş olduk. O zaman babayı da hesaplayabilirim. 7 çarpı 7'den 49 yaşında olur. Böyle yapabilirsiniz ya da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurayı ikinci bir yol olarak göstereyim. Şimdi baba bölü oğlan 7 bölü 5'ti. Oğlan 35 oldu. Bana kimi soruyor? Babayı soruyor. Şimdi böyle bir durumda ben kaçla çarptım bunu? 7 ile çarparsam 35 olur değil mi? O zaman 7'yi de 7 ile çarpacağım ve babayı hesaplamış olacağım 49 olarak. Yani böyle de yapabiliriz arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi gelelim bir alttaki sorumuza. Burada ise Ayşe'nin bilyelerinin sayısı Ali'nin bilyelerinin sayısına oranı. O halde Ayşe'yi önce söylediği için Ayşe'yi yukarıya yazacağız. Aşağıda burada Ayşe diyelim. Şöyle ikisi de A karışmasın. Aşağıda da ne var? Ali var. Bu oran neymiş arkadaşlar? 5 bölü 8'miş. Şimdi Ali'nin 56 tane bilyesi varmış. Yani Ali aşağıdaki değil miydi? Yani alt tarafa yazdığımızda. O zaman oraya 56 yazarsak yukarıdaki Ayşe'yi hesaplayacağız. Şimdi buradan şöyle yapabiliriz demiştim. Peki 8'i kaçla çarparsak 56 olur? Arkadaşlar bakın 7 kere 8 56. Yani ne yaptık? 7 ile çarptık. O zaman yapmam gereken şey 5'i de 7 ile çarparak Ayşe'nin bilyelerinin sayısını hesaplamak olur diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Tamam, şimdi gelelim diğer sayfamıza. Evet arkadaşlar, bu sayfamızda da iki tane problemimiz var. Şimdi bunlara bakalım. Tümler iki açının birbirine oranı 2 bölü 3'müş. Küçük açı kaç derecedir diyor. Şimdi tümler deyince arkadaşlar aklımıza hemen ne gelecek? 90 derece gelecek. Çünkü bu iki tane açının toplamı bir, değil mi? Toplamı 90 derece olacak. Bunlar birbirlerini 90 dereceye tamamlayacaklar. Şimdi Buradan yola çıkarsak bir küçük açımız var, bir de büyük açımız var. Şimdi ben küçük açımıza x dersem madem toplamları 90 derece, büyük açımız ise 90 eksi x olacaktır arkadaşlar. Şimdi bunların oranı 2 bölü 3'müş. Yani 2 küçük olduğu için demek ki küçük olan yukarıya yazılmış. Yani x'in 90 eksi x oranı, yani küçüğün büyüğe oranı ne olacakmış? 2 bölü 3 olacakmış. Böyle bir orantıda biz içler dışlar çarpımı yapabiliyoruz. Şimdi buradan 3 ile x'i çarpacak olursak 3x buluruz. 2 ile 90 eksi x'i çarpacağız ve 180 eksi 2x bulacağız. Bu eksi 2x'i karşı tarafa artı olarak atarsak 3x artı 2x eşittir 180 elde edeceğiz arkadaşlar. Buradan da şimdi burası 5x oldu. 5x eşittir 180 oldu. Burada da her tarafı neye bölüyorum arkadaşlar? Bakın 5'e bölüyorum. Bunlar gitti. X eşittir 5'e böldüğüm takdirde 36 bulmuş olduk ve böylelikle küçük açıyı elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi alttakine bakacak olursak diyor ki burada bize bir torbada kırmızı, mavi ve siyah renkli toplar vardır. Kırmızı topların sayısının tüm topların sayısına oranı, yani ilk önce kırmızıyı dediği için kırmızıyı yukarıya yazıyoruz. Tüm toplara da T diyelim örneğin. Neymiş bu arkadaşlar? Bakın 3 bölü 8'miş. Şimdi sadeleştikten sonra böyle olabilme ihtimalini düşünecek olursak demek ki kırmızılara 3K, topların tamamına da 8K diyebiliriz arkadaşlar. Ve buradan da toplam 240 tane top varmış. Yani 8K neye eşitmiş arkadaşlar? Bakın 240K eşitmiş. Her yeri 8'e bölecek olursak K'yı 30 olarak hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan bakın ne yapacağım. Şimdi kırmızı topların sayısını bulabilirim değil mi? 3 çarpı 30'dan kaç tane olmuş oldu arkadaşlar? Bakın 90 tane olmuş oldu. Peki bana bir de demiş ki mavi toplarda 60 taneymiş. Yani mavileri de direkt bize 60 olarak vermiş. Şimdi bu ikisini toplarsam ne elde edeceğim? 150 elde edeceğim. Toplam 240 tane top vardı. Bunların 150 tanesi kırmızı ve mavi ise geri kalanlarda ne olmalıdır? Tabii ki siyah olmalıdır. O zaman çıkarırsak burası 0, burası 9, burası da 0 olduğuna göre 90 tane de siyah top vardır diyebiliriz arkadaşlar.
Dinlediğiniz video ile ilgili soru çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ardından sıradaki videoyu izleyerek konu bütünlüğü sağlayabilirsiniz. Dersimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim.